Arılar çiçeklerden alacağını alıyor. Onlar da bundan bal arıyor. Demek ki bunlar bal arısı. Her mevsimin ayrı bir güzelliği var. Baharın yeşilliği. Harman zamanı şimdi köyde. Ağaç çiçekler biraz şey kalmış. Yağmur son zamanlarda yağmadığı için. Şu an yağsa kurtaracaklar ama Allah büyük, bakalım inşallah yağar. Keçi. Ne yapıyorsun la? Keçi. Şurada teke.
Onun boynunda bir şey sallanıyor, ne o?
Hangisi?
Şunun boynunda.
Küpeleri bu işte.
Hep hepsinde mi var o?
He?
Hepsinde mi var?
Bazılarında oldu. Küpe bu. Bazılarında küpesi bu. Bu. Alo. Yavrusu. Ahmet dayı.
He.
Şu mu teke?
He.
Hep erkek bunlar değil mi?
Yok be.
Ya, dişi bunlar.
Dişi mi hepsi?
Şu erkekse. Öbür yavrular zaten. Yavrular da.
Ha şu yavru erkek.
Şu memeleri değil mi? Ha. Değişik memeleri ilk defa gördüm keçinin.
Yavru erkek. Yavru da var yavru. Bir, bir, iki, üç tane yavru erkek, iki tanesi dişi.
Keçi. Bunlar da oyalanıyor yani.
Bunları gezdirdim sabahına bir şeye göre. Gezdirdim, geldim, koyuldum, yatırdım.
Belediye öndeyim bugün. Mısır sulayacaklar. Ahmet dayım bu. Patladı. Su motorunu takacak hem bayılı suyuna. Köprünün altı.
Ne? Koya gelin koya. Koyda çalışmadan ekmek var. Pıtıl var. Domates var. Ahmet dayı iyi terledin ha.
Bamya da yetişti.
Bamya da yetişti. Bamya satıyor mu sende? He?
Bizde ne varsa bize üretimde paraya çalışmıyor. Paraya çalışan yok bizde. Grup çalışıyor paraya.
Bizim köyde var öyle bir iki tane.
Dur. Sizin, sizin köyde salyangozcular yapıyor.
Salyangozcular var, bamyacılar var.
Bamyacılar da aynı. Salyangoz içinde de var onlar.
Aynı ekip, aynı.
Ha, ya.
Aynı saz ekip onlar. Çat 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 mı yapacak şimdi yavrum bu?
Bak,
Ahmet dayımı iyi terlettin ha.
yok ben zaten terliydim ya.
Öyle mi?
Bakamadık yine ama.
Bu azalı alın. Ben geldim o, bu iş olur Ahmet dayı.
Sen de yeni geldin yani.
Aha.
Ha.
Ben, ben buraya geldiysem bu iş olmayacaksa da olur. Geliyor yani su.
Hadi bak.
Şu su kuymaya bile gerek yok oğlum. Marta bas geliyorsun.
Yapma. Gelme.
Bu sene çayda da su güzel ha.
Getir getir. Getir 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 getir. Su bol lan bu.
Bu yana doğru bir çek ya. Şu güzelliğe bir bak ya.
Su bol lan.
Su bol yani. Su bol maşallah bu sene. Orman oldu buralar. Bak her yer kurusun, aha bura kurumazdı Ahmet dayı.
He.
Çay böyle kurusun, aha bura kurumaz.
Zilinin tuvaleti geldi ondan mı?
Yok ondan değil. Aha bu depodan su değil.
Öyle mi?
Ya ya. Ben çay kururdu, davarı buradan sulardı.
Getir bak.
Bir bura var, bir daha o hasretin golün altı var.
Doldu doldu. Doldu.
Hiç kurumaz oralar ya.
Ben ne zaman kuruydu lan senin zamanında?
Aha.
Hiç kurumaydı.
Ya ya kurumaydı.
Önceden tabii kurumaydı.
Ya kurumaz mı çay her sene kuruydu ya.
Her zaman Allah.
Allah.
Sen koy bakayım koy. Doldu ya ya. Koy sen koy. Ha, şimdi bak ver bana şeyi. Ben çalıştı.
Çalıştı. Aa geldi geldi. Attı attı suyu dayı. Bak gidiyor bak. Çeki lan.
Nasıl geldi ya?
Bak hala. Alıcının alıcının onuna su az geliyor bak. Hava yapacak.
Çalış çalış çalış.
Kaldı mı kaldı mı?
Oynama kaldı mı?
Yo yo. Aha aha. Şuraya bir taş doldu taş. Aa oraya taş doldu taş. Ha. At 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 otlardan motlardan.
Az kız baba kız.
Tamam.
Kaldı kaldı. Oldu yeter lan.
Ha. Suyu verdik. Tarlaya. Anam. Evet. Halam şimdi keçi sağım operasyonunda.
Bunun açtı yok kızım oğlum. Ama yok.
Ne yapayım bunlar sütünü?
Yiyor. Peynir çalıyor yiyor.
Yoğurt yapıyor mu yoğurt?
Yoğurt kalmadı. Yoğurt, inek yoğurdundan yapayım. Ekmek sütle yiyor.
Gevşeniydi ha. Hoşuna gidiyor bu herhalde.
Gevşeni, gazlı gevşeni.
Ahmet dayıma çiftlikteyiz bugün.
Ha.
Ahmet Ağa'nın çiftlikte yok. Çiftlikte maşallah. Kaz, şibik, tavuk, keçi, köpek. Şu an aralarında bir Muhammed eksik. O da su, mısır sulamaya gitti. He?
Ha, çok güzel.
Karadeniz bölge var.
Karadeniz Bölge Bayi Ahmet Erdoğan.
Keçi üzerine.
Havza Çakıralan yolu üzeri. yirmi beşinci kilometrede. Giderken sağda, dönerken solda. Ke- keçi satışları, keçi sütü, oğlak satışları. Her şey var maşallah. Manda yoğurdu.
Keçi.
Tayyip Erdoğan'ın manda yoğurdu buradan ihraç ediliyor.
Anda yoğurt. Keçi peyniri.
Keçinin peyniri nasıl oluyor ya?
Oo, bak şimdi bakacağım sana. Şimdi, şimdi sana bakacağım.
Semaverimiz demlendi.
He?
Semaver halay çekiyor. Ay yavrum be, nasıl kaynar ya. Mısırlar bol, mısır da yiyemedik. Bu kalanlar bunlar.
Bir tabak peynir getirelim. Neredeyse ben alayım.
Cuma gecesi bütün camilerde sela veriliyor.
الصلاة والسلام عليك عليك يا سيدنا يا حبيب الله.
Ağustos'un sekizi bugün. Cuma. Celil Koyu Sela okunuyor. Mandığın Arif'in fuarı değil. Mandığın fuarı burası. Sen ne yaptın? Cuma'ya gelmiyoruz mu?
Geleceğiz, üstümüze.
Hasan. Sidik dayım oturuyor balkonda. Bak. Şurada. Ramazan saban götürüyor. Selami dayı. Ne yapıyor?
على جميع الأنبياء والمرسلين والحمد لله رب العالمين.